Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün kasayı da kazancı da büyütmek için on yedi bin T L'lik bir kasayla yine Sweet Bonanza'da sizlerle birlikteyim canlar. yedi bin T L'lik ilk satın alımı yapıp oyunuma geçeceğim. Bu sırada siz de videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız biliyorsunuz ki kanalımız spam altında. Dost kara günde belli olur canlar. O yüzden videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız lütfen şimdi videoyu bir beğeni bırakmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Teşekkür ederim. Canolar, e, şimdi kasamız bugün birazcık büyük. Çünkü biliyorsunuz bugün akşam saatlerinde bir yayınımız olacak. Hatta gece saatlerinde on ikide. Bu yayın için size yüz bin T L'lik bir kasa söz vermiştim. Siz bu videoyu muhtemelen bir gün sonra izliyor olacaksınız. E, bu yüz bin T L'lik kasayı on yedi bin T L'lik kasamla toparlamaya çalışacağım. Çünkü şu an yüz bin T L'lik bir canlı yayın kasası bir tık zor olur bizim için. O yüzden böyle bir deneme yapacağım. Çıkmazsa mecbur cepten çıkaracağız. yüz bin çıkmaz muhtemelen ama böyle bir altmış yetmiş ile takılacağız diye düşünüyorum. Güzel elli x işte bu. Harika be. Erkenden geldiğin zaman nasıl seviyorum seni var ya. Güzel. Güzel oğlum. Güzel. Kasayı hızlıca büyüttük. Ee, bu şekilde arkadaşlar sözümü tutmak adına böyle bir kasayla sizle birlikteyim. Bakalım görürüz görmeyiz. Orası birazcık kısmet. Ama şansımı deneyeceğim. Güzel bir başlangıç yaptık Cano. Şimdi hemen böyle büyüttüm. on bin lirayla devam ediyorum. Bakalım güzel olacak. Ee, bu arada yayın programımızı bilmeyenler için söyleyeyim. Ee, cumartesi, pazar, pazartesi günleri saat gece on ikide yayındayız. Yani e, siz bu videoyu izlerken muhtemelen ben on ikide tekrardan yayında olacağım. O yüzden on ikide kanala bir göz atmayı unutmayın Canoskiler. on ikide yayındama yapacağız. Ee, bütün bilgileri verdiğimi düşünüyorum. Şimdi oturup bu kasayı yüz bin liranın üzerine nasıl atacağız bunu düşünmemiz lazım. Fena başlamadık. Büyük alımlar yapmamız lazım. Kasa ancak ve ancak öyle yüz K üzerine atar. E bunun için de kasayı bir tık büyütmemiz lazım. O yüzden önce birazcık asılacağız. Kasayı katlamaya çalışacağız. Büyütmeye çalışacağız. Büyüttükten sonra da ufak ufak yüz K yüz K vurmaya çalışacağız bakalım. Tam yüz bin lira okey bizim için. Hedef tam yüz bin lira. Üstü olur, altı olur. Üst, daha doğrusu üstü olur, altı olmaz. Ee, çünkü söz verdik bir kere. Üstünde en kötü cepten tamamlarız. Yaklaşalım böyle bir doksan doksan yapalım da bir on bin lira veririz, sıkıntı yok. Bakalım Cano. Bakalım. Başımıza neler gelecek görecek. Güzel combo da. Buraya bir çarpan çok yakışırdı be oğlum. Güzel, buraya düzgün bir çarpan be. Güzel. Güzel. Hiç yoktan iyi. Güzel abi. yirmi yedi güzel kazanç oldu bizim için.
beş spinde aynısından bir tane daha versen. Hadi Erik. Güzel bir çarpan istiyorum buraya lütfen. Gel. Çarp. Niye çarpmıyorsun ya? Neden çarpmıyorsun? Anlatsana biraz. Mis gibi taklaya kalıyoruz. Neden çarpmıyorsun canımın içi be? Buraya bir jelibon bir de çarpan be. yüz x be. Hadi. Tamam, sıkıntı yok. Güzel kazanç. elli bin lira yaptık. Yolun yarısına kadar geldik. on dört binle devam ediyorum. Yolu yarıladık Cano. Sıkıntı yok. Olacak gibi. <laughs> Bakalım. Böyle ufak ufak büyüteceğim. Önce belki hani bu tutarlarda falan bir patlarsa patlar zaten. Patlamazsa zaten yapacak hiçbir şey yok. Ee, bakalım, bakalım, bakalım. Nasip de varsa ee, bu kadar. Jelibon gelecek. Güzel bir çarpan istiyorum senden. Harikasın. Güzel. Muz ver, altına erik insin. Güzel. Güzel combo. on sekizde çarpan var. Güzel. Money back. Olur. Tamam. Alımı çıkardık. Şimdi üzerine kar koymamız lazım. dört tane spin. Hadi, hadi paşa. Bir otuz da buradan. Ah lan. Elma yedi. Ya verecek de bir tık naza çekiyor gibi ya. Olacak olacak ama ne zaman bir reis mezara gidince mi? Güzel. Elma versene bana. Güzel. Muz da ver. Muz alamadık. Çarpanımız da çok yoktu. Çıtır bir ödeme oldu bizim için. Hadi bakalım. Güzel babacığım. Güzel babacığım. Üzümün var mı peki? Yani bir çıtır da buradan alacağız. Olur tamam, sıkıntı yok. Hiç yoktan iyi, güzel. yirmi bir bin lira okey bizim için. Kasamızı bu sayede ellinin üzerine attık. Bir sekiz bin lira artıdayız. Güzel ilerliyoruz şimdilik. Fena değiliz. Bir tık daha böyle oyalanalım. Böyle yavaş yavaş yükseltmeye devam edelim. En son zaten yavaş yavaş büyütürüz kasayı. Aha! Evet baba geldi. Oynar mı baba? Güzel. Erik de versene lan dört tane. Ah be. Güzel. Çarpan çiçek. Çarpan çiçek güzel. Direkt alım artı sekiz K kar. Gayet güzel. Spinimiz de var. Bir şeyler daha yazarız buraya ya. sekiz spinde aynı ödemeden bir tane daha alırsak çok güzel olur bizim için cano. Harika olur. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi paşası. Hadi aslan parçası. Çıtırları geç. Çıtırları geç. Büyük vurgun. Büyüğünden lazım. Yapma. Yapma.
Karpuzun var mı? Ya karpuzu da yapmazsın böyle be. Karpuzu versen jelibonla yürüyeceğiz oradan be gülüm. Neyse güzel. Kasamız yetmiş bin lira bu arada. Güzel. Devam ediyorum. on sekiz. Dediğim gibi yavaş yavaş böyle çıtır çıtır merdiven gibi böyle pat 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 yürüye yürüye çıkıyoruz. Güzel olacak sonu umarım. Bir kereden ödemeleri kesmediği sürece sıkıntı yok. Şimdilik oyun açık gibi. Bir kereden keserse büyük bir sıkıntıya sokabilir. Bir şeyler yaparız ondan sonra. Evet, karpuz. Elma belki. Belki elma. iki tane boşluğa. Yeşilimiz gelecek. Bir de elmamız harikasın. bin altı yüz takla çarp artık. Yetmez ya. Oğlum yetmez be. Kalp de altı bu arada. altı tane de kalbimiz var. Jelibon var mı buraya ya? Yokmuş. Şekerle ekran kesme varmış. Ya güzel, zarar ettirmiyor ama o istediğim karları vermiyor ya. Sanki var ya oyuna böyle limitörü takmışlar kanka. O limitler dahilinde ne veriyorsa artık gibi böyle zorlaman gerekiyor olabildiğince ya. Yani on bin lira tamam çok güzel bir kar. on numara kar ama yani on sekiz bin lirayı on bin lira için riske atmak da ya akıl kârı ama evet, ama yüz bin hedefimize bizi ulaştıracak bir şey değil yani. O yüzden biraz daha üstüne gitmemiz gerekecek. Güzel bak burayı oynayacak gibi ha. Elma gelecek, mavi gelecek. Güzel. Bir K taklımız var. Aa, yeşil. Yeşil niye teklesin be güzelim. Neyse güzel. on sekiz K'sını aldık. Güzel. Oyna bakalım. Hadi artık kesmeden bir kar yaz artık be oğlum. Kayda değer bir kar yaz. yüz K üzeri atalım artık be. Elma lan. Hadi boşluğa bir elma be. Olmadı. Tamam paramızı aldık. Gene <laughs> ciddi bir miktar karımız var. Bir şeyler yapmamız lazım artık oyuncum. Ya en azından zarar yazmıyor. Oyun açık onu biliyorum ama kar konusunda hala sıkıntıları var. Yani zarar ettirmiyor ama kar marjı çok düşük oyunun. Çok ufak karlarla döndürüyor bizi. O da bizi sarmıyor. Yani şu ekranlarla çok güzel şeyler yapılabilir. Çılgın vurgunlar gelebilir. Hadi oğlum, hadi oğlum. Allah yapma. Onu kaçırma be.
Lan yirmi beş K alımda da yüz x'i öyle geçmezsin be. Ah lan oğlum. Bu arada alım ağır patladı ya. yüz x'i kaçırdık ya, alım ağır patlak şu an. Daha buradan toparlamaz. Çok kötü zarar. Nazar ettik oyuna. Ödüyor ödüyor dedik. Nazar ettik ciddili middili. otuzla devam. Hadi be oğlum. Alımı inanılmaz büyüttük be. Artık var ya en ufak bir komboda uçarız oğlum be. dört şekerli bir uzatma. Umarım işe yararsın. Umarım boşu boşuna gelmemişsindir. O nasıl ekran lan? Ekrandaki saçmalığa bak. Neyse güzel, fena değil. Güzel hit. on iki tane spin. Bir bu kadar daha kazanıp bir bu kadar daha kar etsek istediğimiz yere geliriz aslında. Muz. Üzüm gelecek. Hemen peşine erikler. Evet. Elma lazım, karpuz lazım. Hadi bakayım oğlum. Ah lan oğlum. Neyse güzel. Paramızı cebimize koyduk. Çıtırından bir karımız da var. Geçen elin zararını toplar mı acaba bu el? Onu çok merak ediyorum. Yani şu an çok bir koymadı açıkçası ya. Geçen el ettiği zarar koymadı çünkü topluyor ya. O kadar elde bir zarar da tolere edilebiliyor. Ne oluyor? Evet, elli tane uzatma verdiyse buradan sonra bomboş dönecek. elli tane spinimiz oldu. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Vaktimizi çalacak şimdi. Biliyorum abi, oyunumu biliyorum ya. Ciğerini biliyorum lan artık senin. Adi. elli tane uzatmaya ne gerek vardı? Ne güzel oynuyorduk. Köpek ya. Harbiden köpek bir oyun ya. Ya bilerek yapıyor ya. Ciddiyim, bilerek yapıyor. Var ya şu uzatmaları. Yani, yani diyecek bir şey yok. O bir çarpan falan gösteriyor. Bu da şey, ağza bal çalma hareketleri. Hani diyor gel üstüme. Vereceğim vereceğim. Bak. elli tane spini bomboş çevirdik. En sevdiğim alım. En güvendiğim alım abi. kırk beş K. En güvendiğim alım. Vurduk geçtik, hadi bakayım. kırk beş K'yı çok seviyorum. kırk beş K ödüyor ya. En azından iki x üç x atıyor. Bunu yayınlarda hep söylüyorum. Atarsa iki x üç x atıyor. O da zaten seni tatmin ediyor. Mesela elli K neden değil diyeceksiniz. elli K'nın şöyle bir olayı var arkadaşlar. elli K patlarsa çok çılgın patlıyor. Ama patlayana kadar da çok mühim atmıyor. Baba geldi. Baba geldi. <laughs> Güzel. Helal lan sana Yusufi. Tamam, kasayı çıkardık. Tek, tek attık abi. Kasayı çıkardık. Tamam. Baba olay yerine sonunda intikal etti. Baba kasa çıktı. Tamam. Kestin mi? Kestin zaten. yüz elli bin lira falan yaptık kasayı. Güzel. Burada bırakıyorum arkadaşlar. on ikide yayınlarda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu da beğendiyseniz bir beğeni atmayı unutmayın. Bay bay.